Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle kum oyununu oynayacağız.
Kumdan kaleler mi yapalım?
Evet.
Neler yapalım?
Ee, öncelikle buradan başlayalım.
Direkt kale yapacaksın.
Hı hı.
Bence ilk önce bir kuyu açmalısın. Orada bir çamur oluşturmalısın ve sonra kum yapmalısın.
Tamam.
Hadi bakalım. Oo, küreğin de kocamanmış.
Bir tane daha var. Sen de kalmak ister misin?
Ben sonra kazsam,
Tamam.
ben onunla yapayım. Sen de küreğinle yap istersen. Ver.
Burada kolay oluyor.
Kocaman açalım hemen.
Tamam. Ben de bunu da yapayım bari.
Ben bununla kocaman, o büyükle yaparsam bak kocaman hemen oluyor, gördün mü? Ve kocaman açıyor. Bak bu küçük, bununla çok olmuyor. İşte bu, bak hemen kuyu yapabiliyoruz böyle. Şöyle açalım burayı böyle. Burayı açıp şimdi su dolduralım.
Tamam.
Suyumuzu al, getirdim sana su. Ay, suyu da döküyoruz. Suyu dökerken burayı karıştırabilirsin. Ama bunu sen yap. Aa, çok güzel. <laughs> Güzel oluyor mu su dökmek?
Hı
Tamam, bitti artık. Yeter, çok döktün. Oo, bir sürü su döktü. Bir sürü suyumuz oldu burada.
hı.
Gördün mü nasıl çamur oldu?
Hı hı.
Büyük de daha büyük kepçenle daha rahat edersin ama.
Ben bunu yapacağım.
Şimdi bununla İsmail güzel güzel kaleler yapacak. Tamam, oldu. Hadi yapalım. Kale yapacağız şimdi. Çıkacak mı bakalım merakla. Şununla doldurabilirsin. Bununla doldurmak daha kolay.
Bunu, bunu çabucak bitiyor ama.
Onunla çabucak mı bitiyor?
Hı, neyse bunu yapalım.
Nasıl rahat ediyorsun onunla yapabilirsin.
Ah, anne. Bunun zor doldurması biraz zormuş.
O çıkacak mı? Ben onu merak ediyorum zaten. Çık çıkmayabilir o, biliyor musun?
Tamam. Neden?
Çünkü doldurması da çok zordu, değil mi?
Hı.
Nereye yapacaksın kaleyi?
Yapacağım. Önce
Ben buraya yer açtım. Getir buraya yapalım hemen.
ben yapacağımız yeri düzleştireyim.
Düzleştir.
Hı?
Ben de yardım edeyim bari.
Sen yanlış yapıyorsun. Böyle düz olur.
Özür dilerim. Ben doğru yaptığımı düşünüyordum.
Sen de şöyle yapabilirsin bak böyle.
Tamam.
Ama dur şimdi
Bence oldu artık. Kaleyi buraya yapabiliriz.
biraz daha büyük yapalım. Şöyle.
Hadi bakalım kalemiz çıkacak mı?
Çok merakla bekliyorum. Bence çıkar diye düşünüyorum ben.
Çıkmaya da bilir. Ben de merakla bekliyorum.
Şöyle iyi dolduralım. Şöyle. Biraz zormuş. Evet. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Al, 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 al.
Çıkacak mı? Çok heyecanlı. Aa, bozuldu. Olmadı. Bu kalemin yapılmışı zor demiştim ben. Ne oldu?
Git buradan.
Ne vardı orada?
Sinek.
Kalemiz olmadı.
Ne yapacağız?
Yeniden kale yapabiliriz. Diğer kaleleri deneyelim. Bu kale biraz zor. Kaleyi ezdi İsmail. <laughs> Kaleyi ne yaptın?
Ezdim.
Neden?
İhtiyacım kalmadı.
Hadi öbürleri de deneyelim.
Şimdi gel tekrar ben su döküyorum.
Tekrardan mı çamur yapacaksın?
Hı?
Artık ben yardım etmiyorum sana.
Neden?
Sen yapıyorsun. Yardım edeyim mi? Tamam, o zaman sana bu sefer de vinçle yardım edeceğim.
Ben, ben kendim yapacağım.
Tamam, sen yap vinçle. Ben de kepçeyle büyük bir kürekle kepçeyle yapayım böyle.
Ee, öyle değil.
Nasıl yapacağız?
Bununla.
O ne?
O kepçe buradan gelecek aşağıya dolduracak.
O zaman onu sen yap.
Tamam.
Kepçeyle sen doldur.
Hmm.
Kepçe kuyuya girdi. Kepçe kuyudaki çamurları alıyor. Küçücük görünüyor kepçe. Çok derinlere girdi. Vinci biraz kaldırayım yukarıya.
Neden? Ama bak ulaşamıyor.
Şimdi indiriyorum. Kepçeye yer açıyorum böyle.
Tamam. Bu doldu.
Düt düt. Düt düt.
İsmail ne yapıyorsun?
Kamyon geliyor.
Kamyona mı boşaltacak şimdi onu vinç?
Evet.
Vinci boşaltıyoruz kamyona. Biz kule yapmaktan vazgeçtik.
Ben
Vinçle kamyonla oynamaya başladı. Vinç döküyor şimdi kumu kamyona. Kamyon da küçücükmüş. Aa, dolmadı. Bir daha yapması lazım. Ama buradan açabiliyoruz. Kamyonu doldurmaya çalışıyoruz ama vincimiz biraz küçük kaldı. Kamyonumuz dolmuş. Ne yapacaksın şimdi bu dolan kamyonu?
ee, boşaltacağım.
Neye boşaltacaksın? Vay, yine kale yapacaksın bununla da. Hadi bakalım. Bunda çıkacak mı? Güzel olacak mı? Heyecanla bekliyorum.
Daha da olmadı bak.
Ama doldu, onu boşaltabilirsin.
Hatta dur. Vinçle değil de şöyle yapayım.
Kepçemiz de minicik kepçe. Kürekle ben dolduruyorum. Kamyonu boşalttık ama dolmadı kalemiz. Ben şimdi buradan sana yardım edeceğim ve bunu kumla dolduracağız.
Bu büyük bir kale.
Evet, büyük kocaman bir kale olacak bu. Kamyonumuz onu doldurmadı. Biz ama böyle doldurduk. Değil mi?
Hı?
Şimdi ne yapıyorsun böyle? Evet, çıkacak mı acaba kalemiz? Az önce hep başaramadık. Tekrar deniyoruz. Değil mi İsmail? Az önce çıkmadı.
Hı? Evet. Çıkmadı. Ben, ben de onu ezdim.
Evet, o çık. Sen de onu ezdin.
Hı.
Şimdi bunu çıkartalım hadi. Bu çıksın. Kocaman bir kalemiz olsun. Şuraya şuraya temizlemiştim.
Ha, bu güzel olsun.
Bu güzel olacak.
İşte oldu.
Bu.
Şimdi onu yapalım.
Mavi.
Kocaman bir kale yaptık. Şimdi diğer kaleyi yapalım.
Mavi. Şimdi su alacağım. Zaten.
Ay, su dökme aletin de çok güzelmiş. İsmail suyu döküyor. Oradan yine bir kale yapacağız. Bir tane kale yaptık. Şimdi ikinci kalede.
Ama nasıl çamur oldu be?
Ama çok güzel çamur oldu. Hangisiyle yapacaksın kaleyi? Kırmızı mı mavi mi?
Mavi.
Mavi. Hadi bakalım ondan nasıl bir şekil çıkacak? Merakla kalenin şeklini bekliyoruz. Nasıl olacak acaba?
Biraz çamura benziyor. Çamur.
Çamur çamura benzer. <laughs>
Toprakla suyu karıştırırsak çamur olur.
Evet, toprakla suyu karıştırırsak çamur olur. Çamurla da biz kale yaparız.
Hı? Daha dolmamış be. Bunun, bunun dolması da çok mu var be?
Evet, çok var dolmasına. Onu güzelce dolduruyorsun. Olmadı mı hala? İsmail dikkatli bir şekilde kovasını dolduruyor. Çünkü güzel dolduramazsa olmuyor tam. Ya şekli çıkmıyor ya da olmuyor.
Hı hı. Hı.
Evet, doldurdun. Şimdi onu bastırıyor musun?
Hı hı.
Neden bastırıyorsun?
İşte.
Daha güzel çıksın diye mi?
Hı, şimdi yanına.
Yanına yapalım. Hadi bakalım şimdi nasıl çıkacak? Bir, iki, üç. Oo, çok güzel oldu. İki tane kocaman kalelerimiz oldu.
Şimdi de kırmızıda.
Şimdi kırmızı bir tane daha kalemiz var. Bizim bir sürü kalemiz var. Şimdi kırmızı kaleyi yapacak.
Tekrardan su. Aa, su almıyor ama.
Arkadaşlar bir sürü kale yaptık. Daha da İsmail yapıyor. Kumda oynamak en sevdiğimiz. İsmail kuyu çok derinleşti.
Hı hı.
Bir sürü yap, kocaman kuyu yapmışsın. Oo, kocaman kuyu yapmış İsmail.
Ses geliyor. Hala dolmadı.
İsmail orası çok derinleşmiş. Kuyu kocaman olmuş.
Evet.
Çok derin bir kuyu yapmış İsmail. İsmail bitirmişsin, doldurmuşsun onu da. Hadi bakalım çıkacak mı?
Çık. Hadi.
Sence çıkacak mı, çıkmayacak mı?
Çıkacak.
Çıkacak dedi. Ben de çıkacak diyorum.
Bir, iki, üç.
Heyecanlı bir şekilde çevirdik ve çıkmasını bekliyoruz.
Çıkacak. Hadi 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 hadi.
Evet, çok güzel oldu. Alkış İsmail, çok güzel oldu.
Hı.
Kalelerimiz bitti. Bugünkü oyunumuz burada bitti. Daha bitmemiş, İsmail oyuncağını istedi. Oyun oynamayı çok seviyor tabii. Ne yapıyorsun onların üstüne kalelere? Kalelere bekçi yaptı. Ama kaplumbağa bekçi, yengeç ve balık bekçileri var. Onlar kaleleri mi bekliyorlar? Ne yapıyorsun? İsmail bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Balığı neden suluyorsun?
Çünkü ben suda yaşar. Biraz serinlesin.
Ama sen onu kaleye bekçi yapmışsın. Yengeci de suluyor. Kaplumbağayı da suluyor. Neden suladın? Onlar kalelerin bekçileri. Kaleye bekçi yaptık. Balık, yengeç ve kaplumbağa. Kalelerimizi bekliyor. Buradan içeriye kimseyi geçirmeyin, tamam mı? Buralar bizim kalemiz. Değil mi İsmail?
Hı.
Evet, bugün kumdan kaleler yaptık. Çok güzel eğlendik İsmail'le.
Evet. Evet. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.